Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk milyarder Ferit Şahenk, Varlık Fonu'nun İstanbul'un kalbinde bir kruvaziyer limanı ve alışveriş merkezi projesi satın alma potansiyeline olan ilgisini ölçmek için flash bir adım attı. İddiaya göre, Ferit Şahenk Katar Yatırım Otoritesi'ne başvurdu. Galataport projesinin kısmen bir nokta sıfır iki milyar avro, bir nokta bir milyar dolar, kredi ile finanse edildiğini ve Şahenk'in olası bir satıştan elde edilecek geliri bu borcu ödemek için kullanmayı planladığını belirten ve görüşmelerin özel olması nedeniyle isimlerinin açıklanmasını istemeyen kaynaklar, anlaşmanın henüz erken aşamada olduğunu söyledi. Şahenk'in Doğuş Grubu ve küçük ortağı Bilgili Holding tarafından otuz yıllık bir devlet sözleşmesi kapsamında inşa edilen bir virgül yedi milyar dolarlık kruvaziyer limanı projesi gecikmelerle karşılaşmış ve iki bin yirmi bir yılında açılmıştı. Dünyanın imrenerek baktığı ve son dönemin popüler yerlerinden birisi olan İstanbul'daki o projenin Katarlılara satılacağı öne sürüldü. Doğuş ve Bilgili'nin temsilcileri yorum yapmaktan kaçınırken Q A'da yorum yapmayı reddetti.